Tembel Koala ile Karınca. Sıcak bir yaz günü ağaçta yayılan bir koala tembelce esniyordu. Aşağıda ise bir karınca kolonisinin işçileri telaşla yiyecek taşıyordu. Koala yukarıdan seslendi. Ne bu acele? Güneş var, yapraklar bol, keyfini çıkarsanıza hayatın. Karınca durup cevap verdi. Şimdi çalışmazsak kış gelince aç kalırız. Her şey zamanında yapılmalı. Koala gülümsedi ve yaprağını çiğnemeye devam etti. Ama kış gelene kadar kim öle, kim kala, dedi. Aylar geçti. Yapraklar azaldı, hava soğudu. Karıncalar sıcacık yuvalarında stokladıkları yiyeceklerle mutlu yaşarken koala aç kalmaya başladı. Ağaçtaki yapraklar kurumuş, rüzgar sert esmeye başlamıştı. Titreyerek karıncaların yuvasına yaklaştı. Karınca ona biraz yaprak verdi. Sonra dedi ki, zamanında çalışmak seni zor durumda bırakmaz. Koala başını salladı. Sanırım artık tembellik sadece sıcak günlere uygun, dedi ve gülümsedi. Tembellik tatlıdır ama hazırlıklı olmak daha değerlidir.